Merhaba, ben Bahar. İzmir'in ruhunu tanımaya niyet ettiğimiz İzmir'i Dinleyelim program serisiyle karşınızdayız. Bir şehirde gezilecek yerler, gidilecek mekanlar, tadılacak lezzetler, objeler, semboller, bunların hepsi şehrin bedeni ise yaşayan insanları da şehrin ruhudur. İzmir'i daha çok konuşuruz biz. Yapılması gerekenleri, güzellikleri, çirkinlikleri herkes biliyor, farkında bence. Ama şimdi bırakalım İzmir konuşsun, biz dinleyelim dedik. Ve bu çerçevede de çok özel, sadece merak ettiğim konular ve nasıl desem İzmir'in sembollerine dair bazen çok iyi bildiğiniz, bazen hiç bilmediğiniz inci gibi seçtiğim konuklarım var. İşte bu anlamda da güzel bir müfredat derledik. Umarım beğenirsiniz. Bizimle bugün çok değerli bir konuğum burada.
Teşekkür ederim.
Onu onsuz İzmir'i dinleyelim olmazdı. Çünkü bölümümüzün başlığı zaten İzmir'de Unlu Mamuller. Şimdi ondan bahsetmemiz gerekiyor. 5 yıldır inanılmaz revaçta olan bir ürün. Şehirle özdeşleşmiş bir şey artık. İzmir bombası. Ama sanki 25 yıldır hayatımızda var gibi. Dolayısıyla İzmir bombası, bombacısı, namı diğer bombacı Zeydan. Zeydan Akalan bizlerle. Hoş geldin Zeydan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Valla ben çok heyecanlıyım. Keşke kameraya geçebilse şu güzel duygular, kamera, ekran bunu da aktarabilse.
Geçeceğini düşünüyorum. Geçeceğini düşünüyorum.
Yani kamera bunu da aktarabilse istiyorum, değil mi? Seninle konuşuyoruz falan. Sen de sosyal medyada güçlüsün. Keşke kamera şu duyguları da geçirebilse, seyirciye şu enerjiyi de görseler.
Ya çoğu bir gün bir çekim yapıyorduk böyle kısa bir kendi içeriklerimize dair. Kamerayı kullanan arkadaş bayağı profesyonel, uzun zamandır bu işin içinde. Ya dedim ne olursa olsun istediğimiz duyguları aktaramıyor, görüyor musun? İşte mekanik bir cihaz değil mi?
Zeydan, şimdi burada programın mantığı dedim ya, İzmir'i daha çok konuşuruz. Yapılması gerekenler, mekanlar, yerler, bunları biliyoruz ve bizim YouTube kanalımızda da çok değerli içerikler var. Fakat ben başka bir İzmir'i dinlemek istiyorum. İnsanlar da ruhsa bu bedende neler oluyor da bu ruh ne hissediyor? Yani aslında sadece Zeydan'ı duymak istiyorum. Bombayı da değil, başka bir şey de değil ama Zeydan'ın stresi, Zeydan'ın mutluluğu, mutsuzluğu benim için bu önemli. Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Sen rehabilitasyon merkezi sahibisin ve kadron öğretmensin.
Evet. Öğretmenim normalde. Evet.
Çok da değerli bir insansın bu arada.
Teşekkür ederim.
Yakinen de tanıyorum.
Siz de öyle. Siz de öyle.
Ve bu anlamda da 20 eğitmenlik kadrosuna sahip özel bir rehabilitasyon merkezinin sahibisin. Her anlamda, kazanç anlamında da, konum anlamında da, kariyer anlamında da çok güzel bir noktasındaydın.
Evet.
Özenilecek bir yerdeydin. Ne alaka şimdi bombacı Zeydan oldu? Bunun bir hikayesini ben cidden merak ediyorum.
Hayır <laughs> ismi de hiç ponçik bir isim değil değil mi?
Ne olur paylaş. <laughs> Yani ne alaka?
Hani
Çünkü bambaşka bir kariyerin, mantığın, Konumun var, itibarın var, bambaşka bir itibar. Tamamen değişiyor. Bombacı Zeydan oluyor.
Evet, bombacı.
Ya bunun hikayesini bence herkes merak ediyor. Başka bir İzmir dinleyeceğiz. Hadi İzmir konuşsun, sen konuş.
Belki de bombanın insan zihninde çağrıştırdığı şeyleri böyle değiştirmek adına yola çıkmışız farkında olmadan.
<laughs> Yok yok.
Yanlışlıkla doğru mu yaptık onu da bilmiyorum.
Vallahi ben keyifle dinliyorum. O nereden oldu bir anlatsana baştan başta.
Ya nereden başlayayım bilmiyorum. Normalde öğretmenim. Daha önce konuştuk seninle bunları. Her mesleğin olduğu gibi benim mesleğimin de inanılmaz bir deformasyonu söz konusuydu. Yani çocuklarla ilgilenmek tabii ki çok güzel. Özel çocukları bir yere taşıyabilmek, akademik anlamda altyapısını hazırlamak olağanüstü bir haz uyandırıyor kişide. Ben de bunları dibine kadar yaşadım yani. 250'den fazla öğrencimiz vardı. Özel çocuklardı hepsi.
Ki çok daha zor bir eğitim sürecine dair bir merkezin sahibisin.
Tabii yani en nihayetinde rehabilitasyon merkezi yani özel bireylerle çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Ben bu sektörde faaliyet gösterirken hali hazırda yani neredeyse 80 yıllık bir geçmişi olan aile geleneğine dönüşen bir işletmemiz var, işletmelerimiz vardı. Unlu mamuller alanda faaliyet gösteriyorduk.
Evet.
E, istemeden de bir şekilde işin mutfağında bulunuyorsun yani.
Evet, onu da söyleyebilirsin firmayı da. Yani İzmir'de her yerde olan Acarlar, Unlu Mamuller, Zeydan Akalan ve ailesinin <laughs> bütün şubeler.
Evet, Acarlar Unlu Mamuller. Evet, ben ve ailemin vesaire.
Dolayısıyla doğru bir konuğumuz burada.
Arta kalan zamanlarımı işletmede geçiriyordum ben. Yani bir süre sonra orada bulunmam gerektiğini, insanlara daha fazla, daha sosyal ortamda kendi ticari hacmimi görebileceğim bir alana ihtiyaç duyduğumu hissettim. Ve bir süre sonra rehabilitasyon merkezinden artık uzaklaşmam gerektiğini. Bu arada uzaklaştıktan hemen sonra memur olmak üzereydim. Bir de onu deneyeyim diye düşündüm. İstediğim puanı da almıştım. Tercih etmeden kanalize oldum bu tarafa.
<laughs> Nasıl uzaklaştın hemen?
Zaten şöyle
Ya bu tarafa kanalize olmak için mi uzaklaştın? Bombacı olmak için mi?
doğrudan gerekçe o değildi. Sonradan gerekçeme dönüşü. Daha fazla keyif almaya başladım. Emek dediğimiz o emek metaforunun doğrudan içiymiş gibi. Hani eğitimin bir sektör olarak nitelendirilmesi zaten bana göre değil. İşte ilaç sektörü, ilaç sanayisi. Yani düşünebiliyor musunuz?
Aa, çok güzel bir şey söyledin.
İnsan sağlığını doğrudan etkileyen bir şey için sektör diyoruz, sanayi diyoruz. Bunlar bana zaten genel itibariyle ironik geliyor. Bu aynı şey eğitim için de geçerli.
Ah ne güzel konuştun.
Eğitim sektörü. Ya eğitim ve para niye bir arada duruyor? Klişesi değil mi? Hani bana çok ironik geliyor.
Evet.
Ama bu tarafa baktığımız zaman unlu mamuller, un var, ne bileyim hamur var, üretiyorsun, satım var, alım var, personel var, müşterisi var. Birçok kombinasyonun bir arada olduğu bir sektör daha çok hoşuma gitti. Şimdi işte gemiyi limana yanaştırmaya çalışıyoruz bir şekilde. Fırtınalardan geçiyoruz yavaş yavaş. Bu gerekçeyle buradayım.
Ya güzel bir hikaye. Belki hayat cesurları seviyor. Sen bir şey istemediğinin farkına varıyorsun. Ve özgürce ki Zeydan, başka bir Zeydan da dinleyeceğiz. Zeydan'ı tanımak da istiyorum dedim ya. Sende şöyle bir durum da var. Özgür ruhlusun.
Gerçekten özgür ruhlusun.
Çok fazla.
Harika bir konum, kazanç, parayı da birdenbire Zeydan bırakabilir ve tamamıyla bir lokma bir hırka bir Yunus Emre gibi diyeceğim de öyle değil.
Dervişvari bir hayat.
Ben hani birdenbire bunu istemiyorum deyip başka bir şeye kanalize olabilirsin.
Uğrayıp asamı da alayım.
Hadi diyelim ki 6 yıl önce, yani daha bir genciz tabii yaş olarak, cesaretle atılabilirdin. Şimdi de öyle bir Zeydan var. Özgür bir ruh var.
Var ki hali hazırda var.
Peki sen bombacı olarak kendini ifade etmeyi seviyor musun?
Dönüştürmeyi seviyorum.
Tamamen bombacılığa da mı bağlısın? Kendini buldum diyor musun?
Şundan dolayı artık seviyorum.
Yoksa kendini hala arıyor musun?
Ya onu bir <laughs> mizahi bir kısımla açıklamaya çalışayım.
<laughs> Bunu konuşalım.
Bu işe ben girdikten sonra bomba da son yıllarda çok fazla tren hale geldikten sonra işte sosyal medya aracılığıyla işte belli başlı kanallarla yaptığım röportajlardan gören arkadaşlarım, "Aa Zeydan sen işte bu işler." Adana'da ben büyüdüm. Adana'da dayı tabiri çok yaygındır. Yani herkes birbirine dayı diye hitap ediyor. Ya Zeydan dayı bize niye bomba göndermiyor? Oğlum dur kapat ne diyorsun telefonu?
Dur oğlum.
Hani bomba tabiri gerçekten zihinde iyi şeyler çağrıştırmıyor. Şu an ise kendimi çok iyi hissediyorum böyle. Çikolatayla daha fazla özdeşleşti yani artık bulunduğum sosyal ortamdan İzmir'de.
Evet, tatlı.
Bomba denince patlayan bir şey değil de çikolata.
Yok hayır ama ben burada bütün izleyici yemeyenler de vardır belki.
Patlayan bir çikolata çağrışıyor.
Da, zannetmiyorum ya, vardır belki. Arkadaşlar Zeydan'ın bombasını biraz öveceğim. Tamam, bir sürü bomba satan yer vardır ama ben öveceğim ki ben ne hamur işi ne bomba ne tatlı yemem.
Teşekkür ederim. İlkiyiz biz.
Yemem yani, yediremez kimse. Tabii Zeydan yedirdi bana. Ve inanılmaz lezzetliydi bu arada. Çok özel bir reçetesi var galiba. Aslında adı üstünde bomba. Yani tuttuğundan patlıyor. Öyle ince bir zar, nasıl tutuyor, nasıl tutuyor falan diyor.
Pimini biz çekiyoruz. <laughs>
Hemen ağzınıza atmanız gerekiyor hepsini. Bildiğim bomba bu. Bu gerçekten doğru bir atarmış aslında bu tatlı.
Evet. Bu çikolata bombası aslında.
Peki oradan bahsedin. Bomba ismi nasıl doğdu? Aslında bomba yani adı üstünde ama.
Ya esasında yani doğrudan akademik bir açıklamayla işte şu şekilde çıktı, ilk şu şekilde başladık.
<laughs> Değil mi?
Ulan hani laboratuvarda ne çalışsak ne çalışsak patlayan bir çikolata mı üretsek diye düşünmedik. Yani bazı şeyler hani derler ya hiçbir başarı tesadüf değildir. Ben günümüz dünyasında bazı başarıların tesadüf olduğuna inananlardanım artık. Çünkü
Ama sonrası emek gerektiriyor.
tabii ki o tesadüfü emeğe dönüştürüyoruz.
Şimdi ondan bahsedeceğiz.
Şimdi işte atıyorum farazi bir örnek, küçük 15 yaşında bir çocuğun sosyal medyaya attığı bir video viral oluyor. Ondan sonra reklamlar, gelirler vesaireler babasının 30 yıllık emeğini bir anda 5'e katlıyor. Ben buna başarı mı diyeyim? Hayır. Bu mesela tesadüfi bir başarı değil mi? Bombanın çıkış noktası da tabii ki bir şeyleri arayarak, üzerine ekleyerek, her gün reçetesinde bir değişiklik yaparak açığa çıkardığımızı düşünüyorum. İlk olarak tarihçesinden bahsedemem. Bu 12 yıl, 13 yıl önce de denenmiş bir şeydi. Farklı prototiplerdeydi ama.
İşte kurabiye, daha bir kurabiye gibiydi o dönemler. Biz bunu gittikçe incelttik.
Bu kadar patlayan bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Evet, aradık. Bunu da aradık yani. Başarının peşine gitmek için bir şeyleri aramak lazım.
Çünkü hani bundan bahsetmeni istiyorum. En çok çeşit bende var diyorsun ve bombayı anlattığında gözünün içi gülüyor resmen. Hani işini iyi yapmak basit veya değil, bir şeye emek ve özen göstermenin en güzel örneklerinden birisin.
Evet.
Hani ki bazı insanlar için bomba önemli değildir ama ben şuna inanırım.
Teşekkür ederim.
Bulaşık yıkarken bile insan kendini ifade edebilir ve en iyi bulaşığı ben yıkıyorum diyebilir yani. Ne iş yapıyorsan yap, gerçekten ona özen.
Aşk ile yap.
Bunun en güzelini sende gördüm. 11 çeşidimiz var. Şunlara şöyle çalıştım, reçeteleri önemli diye anlattığında ben hayranlıkla dinlemiştim seni.
Teşekkür ederim. Yani bildiğin o çikolatanın, bu arada tekrar belirtmiş olayım, hala bomba ne olduğunu bilmeyenler olabilir. Gerçi sen açıkladın ama tüm bu bomba çeşidinin içerisinde her halükarda çikolata var.
Hı hı.
Yani bu çikolatanın reçetesi hazırlanırken neredeyse çikolatanın işte karıştırılırken ki sesini dinleyeceğiz. Yani o derece arayıştayız. Tabii ki yani aşk ile yapıyoruz derken yani o
Süpersin. Harika bir cümle kurdun. Yani bunu biliyorum, bunu anlatmam bu programda çok mutlu etti beni.
bildiğin karıştırırken sesini dinliyoruz ya, hani arıyoruz yani.
Harikasın.
Bu şekilde ulaştık buraya. Bu bahsetmiş olduğum her bir çeşidin de ayrı bir yoğunluğu, ayrı bir tadı, ayrı bir kıvamı var ve bunun küçücük bir sapmaya mahal vermeden yıllardır aynı şekilde süre gelmesi devam ettirebiliyor olmamız tabii ki başarı.
Evet,
Bu konuda mütevazı davranmayacağım.
direkt araya gireceğim o konuda. Zaten evimizin salonunda gibiyiz. Beyhan'ın da yok. İzleyicilerimiz de anlamıştır.
Evimizdeyiz.
Hemen araya gireceğim böyle. Sunuculuk gibi değil, <laughs> arkadaş gibi konuşuyoruz.
Sohbet ediyoruz.
Hani özellikle hizmet sektörlerinde, restoranlarda ve benzeri ya da yiyecekle alakalı şeyde her şubesinde veya her yaptığınızda aynı şeyi elde etmek çok zordur.
<laughs> Tabii.
Çok zordur. Sen de diyorsun ki bunun her seferinde aynısını verebiliyoruz. Kıvamına kadar. Demek ki her bir çeşit için bayağı bir Ar-Ge süreci var. Ben onu anlıyorum.
Tabii ki, tabii ki biz arıyoruz yani sürekli yoldayız aslında, hani yaptık oldu bitti, hadi şunu pişireceğiz bugün, hali hazırda reçetemiz belli değil yani. Sürekli üzerine yani benim bir sloganım var, biz her yıl değil her gün güncelliyoruz kendimizi.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü dijitalleşmeyle beraber her gün bir şeyler tükeniyor, çok hızlı tükeniyor. Sen onun üzerine eklemen, güncellemen gerekiyor yani.
Doğru.
Teknoloji aldı başını gitti. Bununla beraber sosyal medya platformları, belki kıyıda köşede tozlu raflarda kalmış bir sürü emek üreten insanlar var.
Aa, evet.
İşte farazi konuşuyorum. Adana kebabı, yani gidin Adana'ya, en değme kebapçıdan çok daha lezzetli kebap yapan çardaktan yerler görebileceksiniz yani. Ama dijitalleşmeyle beraber bugün biz eti tokatlayan adamı biliyoruz. Yani dünyanın her yerine şube açtı yani. Adam önünde 300 kilo soğan gülerek soğan doğruyor. Ben soğan doğrayıp da yani gözünü yaşarmayanı görmedim. Adam gülerek soğan doğruyor ve dünyanın her yerinde Burj Khalifa'ya bayrağı dalgalandırdı.
Evet.
Yani her tarafta şube açtılar.
O zaman orada karakter mi önemli? Hemen o konuya gireceğim.
Burada ben şunu söylüyorum. Dijitalleşmeyi, inovasyonu doğru kullandığınız zaman Başarısız dahi olsanız kendinizi başarı sunabilirsiniz. Bu doğru bir şey mi? Değil. Ben işin şu kısmındayım. Başarınızı globalleştirebilirsiniz. Daha uluslararası bir boyuta taşıyabilirsiniz. Emeğiniz kaybolmaz. Bu çağımızın gereği, kaçabileceğimiz başka bir dünya yok. Ben de artık inovasyonu ve dijitalleşmeyi doğru, şu an bulunma gerekçelerimizden bir tanesi de o yani. Siz beni anlatılmaya değer gördünüz. Ayrıca teşekkür ediyorum.
Aa, ne demek?
Ben bunun öneminin farkındayım. Keza seni iyi tanıyorum. Davetine asla hayır demezdim. Aynı zamanda inovasyonun gereği diye geldim.
Beraber iş de yapıyoruz, yapacağız da.
Eskiden sanatçılar şefkatli bir tane gazino kralının kollarının altına girmek durumundaydı. Bir un kapanından bir tane plak yapacağım diye.
Çok güzel örnekler veriyorsun.
Ama şu an <laughs> yani sensin.
Şu an her şey burada değil mi? Her şey burada.
Telefonu aldığın zaman un kapanına gitmeye gerek yok. İstediğin yere sunabilirsin kendini.
Hemen o konuya geleceğim. Sosyal medyada güçlüsün. Yani Zeydan bayağı güçlü. En azından buna nasıl bakıyordun daha öncesinde? Şimdi çok güzel yorumlar da yaptın. Dijitalden uzak kalamayız dedin. Öncesinde işte TikTok, Instagram şu bu nasıl bakıyordun da şimdi resmen burada işte on binlerce takipçim var ama bu on binlerce takipçi demeyelim arkadaşlar. Çünkü Zeydan'ın etkileşimi çok iyi. Yani videoları öyle bir 10 bin, 20 bin, 100 bin izlenmiyor. Yani 1 milyon, 2 milyon izleniyor.
Milyonlar izlenen var, evet.
Bazı fenomenlerle yaptığım videolar 20 milyon izleniyor. Bu etkileşimi nasıl sağladın? Sosyal medya tarafı çok güzel görünür arkadaşlar ama arkasında bence çok büyük bir emek var.
Perde arkası var, evet.
Senin işin bombacılık değil yani artık başka bir şey.
Yani sınırları dijitalleşmeyle beraber açtık, evet.
O tarafa geçelim bence. Onu başlayalım anlatmaya. Sen anlat, biz dinleyelim.
Az önce yani konumuzun girişinde demiştim ya, sohbetin girişinde daha sohbet ediyoruz. Rehabilitasyon merkezinden çıktım.
Evet.
Ben işte bazı sosyal medya platformlarına rehabilitasyon merkezi gözüyle bakıyordum. Oradaki bireylerin rehabilite edilmesi lazım. Yani etkileşim kazanacağım diye gerçekten yani herkes kendi mesleğince değerlendirir ya, bu da bir deformasyon biçimi.
Oo, evet. Nereden nereye?
Öyle bakıyordum. Ya diyordum burası bir rehabilitasyon merkezi. Mesleki olarak baktığım zaman
Çoğu psikolog ve uzmanlar da öyle diyor. Kapatılsın gibi şeyler de var tabii ama sen nasıl bakıyorsun sosyal mecralara?
diyordum ama şu an çok güzel içerikler üreten, toplumsal anlamda çok güzel mesajlar, çok güzel işte heybesindeki sanatının, işte sporunu insanlara aktarabilen çok güzel de insanlar var.
Her şeyin iyi kullanımı da var, kötü kullanımı da var.
Bu sefer de tabii ki bence güzel bir denetim mekanizmasıyla herkesin bu anlamda iyiye meyledebilmesi için bir denetim mekanizması yapılırsa daha güzel olur. Yani bu da dönüştürülür, rehabilite edilir.
Peki sen nasıl bu hale geldin? Ne yapıyorsun? Ne kadar zaman harcıyorsun bu ekrana, çekimlere?
Çok fazla. Mesela ben
Bize onu anlat. Ne yap? Challenge'lar falan, fikir üretmek de gerekiyor. Bir onlardan bahset.
şöyle Benim bir kere kamera fobim vardı önceden. Gerçekten. Bunu kendi, evet vardı.
İnanamıyorum. Bak bunu duyduğuma inanamıyorum.
İşte gelip röportaj yapmak isteyenler ya da içerik üreten arkadaşlar <laughs> vallahi vardı.
Arkadaşlar Zeydan'ın kamera fobisi varmış. Zeydan hayranları buradan başka bir Zeydan dinleyeceksiniz dedim.
<laughs> Estağfurullah. Vardı.
Gerçekten başka bir Zeydan dinliyoruz.
Bunu da kendim açtım. Yani bazı fenomenler geliyordu yanıma, işte abi bir içerik çekeceğiz, sen de dahil olur musun?
Aa, çok ilginç.
Oğlum utanıyorum, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz falan.
Gerçekten nereden nereyesin sen de?
Açtık. Bu sefer kendim içerik üretmeye başlayınca hani insan kendisine ayna oluyor bir yerde. Kendini izliyorsun.
Evet.
Kendini izleyince de sürekli yeni bir Zeydan ya da yeni bir Zeydan, yeni bir bahar görebiliyorsun. Ben onu fark ettim. Kendinin derinliklerine inmeye başlıyorsun.
Aa.
Bir süre sonra dedim yani megaloman mıyım ben <laughs> değil yani kendimi niye sürekli izlemek istiyorum. Aslında hatalarımı görsel anlamda görmeye başladım. Bu beni ayrı bir yola kanalize etti.
Ya da başka biri gibi kendine bakabildin.
Evet, dışarıdan seyirci gibi izlemeye başladım.
Dışarıdan çok. Bak bu tarafından bakmamıştım. Çünkü hep şu var. Sana da şunu sormak istiyorum. Merak ediyorum çünkü. Ya bu insanın çok zamanını alıyor.
Alıyor.
Senin hayatını alıyor ve buradan hayatım gidiyor ya çok zaman alıyor diye düşünüp sıkılıp üzülenler de var. Gerçekten çok zaman alıyor diyen.
Kontrol mekanizman yoksa tabii ki.
Sen gerçekten bu hayatımı alıyor deyip üzülebilirsin. Ama bambaşka bir tarafından bakıp bize anlatıyorsun.
Ben en nihayetinde öğretmenim.
Bu da benim ilgimi çekti.
Yani kitap okurum, film izlerim, sinemaya giderim, olabildiğince tiyatroya gitmeye çalışırım. Hayatını kategorize edebiliyorsan zaten başarıya ulaşırsın. Ben buna inananlardanım.
Evet, faalsin.
Yani bir video hazırlamak üzere yapmış olduğum bir çalışma belki 2-3 saatimi alıyor. Bunu editlemek, düzenlemek, kırpmak, biçmek vesaire. İşte uygun kişiyi bulmak. Bu arada ben challenge'lar falan yapıyorum. Bomba yeme yarışması. Bunun için de kişileri sıraya alıyorum. Onlarla olabildiğince organik bağlar kurmaya çalışıyorum ve bu bağ çok fazla insanlar kazandırdı bana ve çok
İşte bu bayağı İzmir sana hayran abi challenge'ına bizi de <laughs> al, bizi de al diyorlar.
söylüyorlar. Evet, evet.
Ya bayağı bir neden ben İzmir'i dinleyelim de seni seçtim? Çünkü çok özel konukları seçmek istiyorum. Güzel bir arşiv oluşacak burada.
Teşekkür ederim.
İzmir'in ruhu oldun yani aslında İzmir bombası da İzmir'in sembolü oldu. Şimdi birçok konudan bahsedilecek. Sen olmasan olmazdı.
Ruhumuz yeşersin istiyoruz artık yani.
Yani şey konusuna da gelmek istiyorum. Unlu mamuller deyince hatta İzmirli kızlar nasıl bu kadar fit kalabiliyoruz? <laughs> Değil mi? Unlu mamuller yiyip falan şaşırılıyor. 150'den fazla şubeniz var İzmir'de. Unlu mamulleri senden başkasıyla konuşamayız İzmir bombasında. Arap fırını da siz aldınız. Gelenekleri de yaşatıyorsunuz. Aslında boyoz bile oradan gelmedir belki.
Arap fırını aslında yani benim çok hakim olduğum bir tarihçesi yok ama büyüklerimden, benden önce bu işi yapan abilerim,
Bunlardan da bahset.
Amcalarım, dayılarım vesaire, onlara danıştım tabii ki. Onlar tarihçesine daha fazla hakim. Yaklaşık 120 yıllık bir geçmişi var ve 120 yıldır yanıyor.
Çok güzel.
Orada çok lezzetli bir boyoz yiyebilirsiniz, gevrek yiyebilirsiniz İzmir'e dair. Yani neredeyse ana kaynağı orası bana göre. Yine dijitalleşmeyle beraber az önce bahsettiğim gibi kaybolan mekanlardan bir tanesi. Şu an orası hala üretiyor. Durmadan üretiyor fakat afilli afilli reklam afişleriyle donatılmış dükkanlara ürün veriyor. Kimden geldiğini herkes bilmiyor. Aslında Arap fırını.
Tamam. O zaman şimdi programın akışını birazcık daha değiştiriyorum izninle.
Oradan geliyor. Tabii.
Ya çok heyecanlıyım, çok güzel gidiyor. Ama nasıl benim tadı damağımda kalacaksa herkesin de öyle kalsın istiyorum. Bir konuya daha gelelim. Büyümek bir süreç. Sen bu kadar büyüyeceğini, ünleneceğini belki de bilmeden ama emek olmadan yemek olmuyor. Şu telefonda ve işte sosyal mecralardaki emeğini çok iyi biliyoruz. Bunu anlatman çok güzel oldu çünkü gençler de bunu bilsinler. Bu bu kadar basit değil. O birkaç saniyelik, bir dakikalık videolar, o fikirler kolay çıkmıyor.
Değil.
Resmen arka planda baya baya bu bir iş. Bombacı olmaktan çıktın sen, sosyal mecralarda bambaşka bir fenomene dönüştün. Fakat bir şey daha var. İzmir bombası büyüyor ve bir marka gidiyor yani. Yurt dışından bile artık, ben de bir iş kadını olduğum için yatırım danışmanlığı <laughs> şirketim de var biliyorsun, birçok proje.
Şu an gönderiyoruz.
Sende de artık büyüme süreci geçti, ünlendin. Şimdi çok ince çizgide bir okyanusa tak diye ortasına atlamış gibi hissetmiyor musun?
Evet.
Çünkü bambaşka bir iş dünyasına, businessmanliğe doğru gidiyorsun.
Damdan düşmüş gibi.
O bambaşka bir dünya. Bu seni korkutmuyor mu?
Bu benim
Yani Bombacı Zeydan büyüsün istiyorduk. Büyümek başka, o süreci hatta büyük olmak başka. Şimdi büyük olmaya geçişte neler var neler.
yani
Sosyal medyayla olacak gibi değil. Başka iş konuları var.
şu oldu ya, yani şunu hissettim. Ya ne yapacağız şimdi? Hani bir başımı kaşıdım yani.
Şu an
Nasıl yani ya, bu kadar beklemiyordum. Bu kadar olsun diye uğraştım.
uğraştın ama değil mi?
Yani zaman çok dehşetli bir şey. Kimsenin tahmin edemeyeceği şeyler çıkarıyor önüne.
Şimdi birçok yurt dışındaki ülkelerden franchising zincirine kadar büyüyecek bir iş modeli ve bambaşka bir dünyaya atlıyor Zeydan.
Biz insanları
Zeydan sudan çıkmış balığa dönmüş gibi olabilir <laughs> birkaç ay içerisinde arkadaşlar.
öyle oldu. Gerçekten öyle oldu. Şu an 8 farklı ülkeden franchise talebi var. Çevre illerin tam İzmir'in çevre illerinin tamamına toplu gönderimler yapıyorum. Toptan olarak gönderiyorum İzmir bombasını. Şeyi saymıyorum bile. Türkiye'nin her yerine kargo yapıyorum. Ben bu ürünü işte özel bölmeli kutularda Türkiye'nin her yerine kargoluyorum. Nitekim 20 gün bayatlanmayan bir ürün. Şey hesap etmedim. Bu sefer orada bu lezzeti tadan insanlar, hani şey vardır ya, bizde toplumsal olarak şu bilinç var. Bir sinema salonuna bile gittiğin zaman Ya işte yaklaşık 150 kişi var. 100 liradan bir de yanına cips, işte popcorn.
Vallahi.
O iyi para ha. Bir şey mi açsak <laughs> falan yani bir sinema salonu mu açsak? Bu da buna benzer bir şey olur. İlk başta gönderdim, insanlar bir tattı. Valla biz bunu Hollanda'da da satarız'a dönüştü. Belçika'dan talep var mesela. Biz bunu Belçika'da tadarız'a dönüştü. Tabii ki bu talepleri karşılayabilmek adına inanılmaz bir altyapı lazım. O altyapıya Allah'a şükür sahibiz.
İşte esası şimdi başlıyor gibi diyorum.
Ama Zeydan burada ne yapacak? Eskisi kadar kitap okuyabilecek mi? Film izleyebilecek mi?
Doğru danışmanlarla çalışacak. <laughs>
Evet, o yüzden seninle çalışacağımızı <laughs> biliyorum.
Bakın Zeydan, vallahi tadı damağımda kaldı.
<laughs>
Daha çok konuşmak istiyorum. Neler neler. O kadar güzel bir şey ki İzmir'in sembollerine dair insanları dinlemek. Başka bir İzmir'i dinlemek benim için. Söyleyeceklerim varsa senden son sözlerini alayım. Sonra izninle ben kapanışa geçeyim.
Tabii ki her şeyden ziyade beni yani biz arkadaşız da dışarıda da görüşüyoruz.
Ya, çok güzeldi gerçekten.
Birbirimiz için özel olduğumuzu düşünüyorum. Bu özel programa dahil ettim. Ben bunun için ayrıca teşekkür ederim.
Ne demek?
Her şeyden ziyade evimizde gibi sohbet ettik. Çok keyifliydi.
İnanılmaz büyüdün çünkü. Bir dünya markası olacağız belki de, bakalım.
Seni fark etmen güzel. <laughs> Sen vizyonuna güveniyorum yani.
<laughs> Teşekkür ediyorum canım.
Perspektifin geniş bir insansın. Ne diyeyim yani biz bunu
Bu işlere özenen gençlere falan sosyal medyaya bu bir emek, öyle göründüğü gibi değil mesajını verebiliriz.
yani sosyal medyayı lütfen doğru kullanın. Hiçbir şekilde bundan uzakta kalmayın.
Uzakta kalamayız maalesef.
Bu günümüzün en büyük meyvelerinden bir tanesi. Yani bir dağ kulübesine yerleşmek istesinler, bir lokma bir hırka felsefesiyle dervişvari. Bir yerden sonra oradan ayrılmak durumunda kalabilir. Yani her tarafa artık binalar dikildi. Her taraf endüstrileşti. Tabii ki keşke bazı şeyler korunabilseydi ama kaçabileceğimiz bir şey değil. Doğru kullanın. Sizden ricam bu. Bunu önerebilirim.
O zaman iyi ki geldin, iyi ki geldin.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
İzninle kapatıyorum programı.
Tabii ki.
Arkadaşlar biz bugün İzmir'e şunu yiyin, şunu gezin, şunu görün demedik. Biz bugün İzmir'i dinledik. Ve gördük ki Bombacı Zeydan'ın, yani İzmir bombasının <laughs>
Alsancak'tayız bu arada. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'ndeyiz.
evet, ve gördük ki İzmir bombasının, yani İzmir'in 5 yıldır yolda olmasına rağmen aslında yolu daha yeni başlıyor.
Beklerim hepinizi.
Biz de İzmir'in ruhunu tanımaya niyet ettiğimiz bu yolda İzmir'i dinlemeye devam. Görüşürüz.